Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu arada videomu ilk defa gelenler için ben Sevgi. Benim 1,5 yaşında bir oğlum var, 14 aylık bir bebeğim var. Daha yeni doğum yapmış olmak <laughs> üzere. Şimdi tekrar doğuma gidiyorum. Şu an 35. haftayı dolduruyoruz. Dün kontrolümüze gittiğimizde bebeğin suyu azaldığını, eşinin yavaş yavaş yaşlandığını öğrendik. Bunun için de hastane çantamı evet biraz ertelemiştim. Belki daha da erteleyebilirdim ama artık doktor kontrolünden sonra beni bir korku aldı tabii ki. Zaten birçoğu şey halletmiştim Miran'da. Birçoğunda zaten oradan kalanlarla tekrar halletmeye çalıştım. Tekrar tekrar masraf yapmaya gerek duymadım. Çünkü daha üzerinden bir sene, 1,5 sene yani 14 ay anca geçti. Biliyorsunuz ki malum Miran'ın doğumunda pandemi yoktu ama Alparslan'ın doğumunda pandemi olacak. Tarçın bu arada burada. Pandemiden dolayı da büyük ihtimalle hastaneye kimseyi kabul etmeyecekler diye tahmin ediyorum. Ama gene de biz önlemimizi alalım dedik. Biliyorsunuz ki Miran'da 1,5 gün suni sancı çektikten sonra sezaryana dönmeye karar verdik. Sezaryen doğum yaptığım için bunda da aynı şekilde sezaryana gün alacağız. Aslında dün gittiğimizde doktorumuz büyük ihtimalle gün verecekti. Ama bir hafta daha bir bakalım dedi. Sağında solunda biraz suyu var. Bebeğin bir hafta sonra dedi tekrar dedi kontrol amaçlı bir gel. Ona göre dedi ya gün vereceğiz ya da dedi duruma göre hareket edeceğiz dedi. Benim için daha şu an çok erken. Bence 35 hafta en azından bir an 37 haftasını dolduruyordu. 37 artı 2 falandı tahminen. Ama bu da en azından bir 37'yi görsün istiyordum ben ama nasip bilmiyorum, bakalım Allah her şeyin hayırlısını versin. Sağlıkla kucağımıza almayı nasip etsin. İsteyen herkese de versin. Lafı çok uzatmadan hemen ilk önce bebeğin ihtiyaçlarından başlayacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar ben şöyle Alparslan'a şu şekilde bir battaniye isim yazılı bir takım yaptırdım. Şimdi bunları şu şekilde hemen size göstermek amaçlı şöyle kaldıracağım. Sonra hep beraber zaten düzenleyip yerleştirmeyi düşünüyorum. Bu iç zıbını şöyle, daha sonra bu üst olan takımı, bu altı aynı şekilde. Bunda baskısı yok zaten, kendinden patikli. Şöyle eldivenli Şapkalı. Önlüğü, ağız bezi falan da var ama bunları henüz daha götürmeye karar vermedim. Çünkü çok gereksiz olacak orada. Ağız bezini 2 tane ben koymayı düşünüyordum. Hani belki bir ihtimal bunun da kendinin olsun diye. Bunu zaten ilk vermeyeceğim. İkinci olarak annem giydirir diye düşünüyorum. Çünkü ilk ister istemez bebek doğumdan çıktığı için biraz fotoğraf çekiminde kullanacağımız için bunu büyük ihtimalle kirlenir diye düşünüyorum. Bunu o yüzden ikinci olarak giydireceğiz. Nefesimi tam <laughs> kontrol edemiyorum. O yüzden de konuşmalarım yarıda kesilebiliyor. Bunun hem arkasında hem önünde şeyi var, baskısı var. Bunun içerisine şimdi şu şekilde dediğim gibi buna bir tane çıt çıtlı yaptırdığımız için şu üstüydü biliyorsunuz. Şu altı işte. Şu da tek çıt çıtlısı. Bu tek çıt çıtlıyı bu üst alt takımın içerisine koymayı düşünüyorum. Şöyle. Aynı şekil eldivenini ve şapkasını da biz bunu ikinci olarak giydireceğiz. Ama bu tulumun içerisine de ben şurada yedek olarak aldığım, ebebekten aldığım şöyle uzun kollu aynı şekilde dediğim gibi çıt çıtlısını koymayı düşünüyorum. Bunun içerisine bir şapka girsin. Başka da bir şeye bence gerek yok. Zaten kendinden eldivenli hepsi. Bunları yaptırdığım Instagram sayfasına büyük ihtimalle şeyin altına, bu videonun altına eklerim. Tarçın'a bakar mısınız? Tarçının rahatlığı. <laughs> Önceden hep bu pusette yatardı. Biz bu puseti kaldırmıştık Miran'dan sonra. Miran'ın 9. ayda ben otokoltuğuna geçtim. Buna gerek duymadım çünkü buna artık sığmıyordu. Bunları da yıkadık, ütüledik ama beyefendi <laughs> tabii ki ilk şeyi her zamanki gibi Tarçın yaptı. Bu da aynı şekilde takım. Pusetin üstünün örtüsü. İçini şu şekilde şöyle minderi. Daha sonra bir de bunun şeyi var. Emzirme önlüğü var ama ben açıkçası size şöyle söyleyeyim. Hiçbir şekilde kullanılmadı emzirme önlüğü. Bence de çok gereksiz bir şey. Almayın. Boşu boşuna para vermeyin. Ben Miranda ya 2 sefer kullandım ya 3 sefer kullandım. O da hastanede o zaman dediğim gibi pandemi yoktu. Hani gelen giden çok gir çık gir çık olmasın diye üzerimdeydi sürekli. O yüzden o şekilde kullanmıştım. Daha sonra kullanmadım. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir, biliyorsunuz ki bu nohut battaniyeleri birçoğumuz kullanıyoruz zaten. Bir bu nohut battaniye alma gereği duydum. Bir de dediğim gibi zaten takımın içerisinde penye battaniyesi var. Benim ilk vereceğim, hemşireye vereceğim takım bu. Miranda da bunu vermiştim. Dediğim gibi çok aşırı derecede bir masraf yapmadım. Çünkü çocuğum kaç kere giydi <laughs> sanki. Bir sefer falan, iki sefer anca oğlum da giydi. Bunlar premini olarak geçiyor. Bunları gene ebebekten temin edebilirsiniz. Bunlar bebeklerin üzerine tam oturuyor. Bir önceki şu isimli takımımız biraz büyük ihtimalle büyük gelme ihtimali var. O yüzden preminiyi ben size öneriyorum.
Şu şekilde bunlar küçük. İnsanın eline ayağına dolaşmıyor. Bebeğin eline ayağına dolaşmıyor. Bu iç zıbını, şu üstü, şu şapkası. Bakın şapkasında lastik yok kenarlarında. O yüzden bebeğin de ister istemez buralarında lastik izi olmuyor. Alt, üst, iç zıbını ve şapkası. Ve bir de biliyorsunuz malum kışın, doğum kışına denk geldiği için bizden doğumhaneden getirmek için battaniye isteyeceklerdi. Bu başka bir takımın battaniyesi. Bu takım battaniyesi yoktu. Ben içerisine ne olur ne olmaz diye bir de çorap ekledim. Şu şekilde bu bizim ilk takımımız olarak gidecek. Bunu da yedek olarak almayı düşünüyorum yanımıza. Ne olur ne olmaz. Biliyorsunuz ki sezaryen olduktan sonra hastanede 2 gün yatıyorsunuz. Aynı takımın beyaz hali. Bile isteye bunları bu şekilde aldım. Çünkü bebeğimin daha henüz kilosu biraz daha düşük. Beni Instagram'dan takip edenler zaten biliyorlar. Suyu azalmış, kilosu düşük. Çok moralim bozuk aslında ama bu da iç zıbını. Onun için bebeğin eline ayağına dolaşmasın, annenin eline ayağına dolaşmasın diyorsanız eğer bence Piremini tercih etmelisiniz. Aynı şekilde bu da kendinden patikli. Ben gene de her ihtimale karşı içerisine kış olduğu için bir tane çorap. Bu da kendinden lastiksiz bir şapka. Bunlar hepsi düz. Bunu bir tane müslüm battaniyenin içerisinde bu şekilde bilerek koydum ki müslüm battaniye büyük ihtimalle bebeğin getirdikleri küvezin içerisine, annemin yanına getirdikleri küvezin içerisine sermeyi düşünüyorum. Hijyen açısından en sağlıklısı bu diye düşünüyorum. Ya böyle bir şey alabilirsiniz yanınıza ya da yastık kılıfı da tercih edebilirsiniz. O daha iyi olur. İster istemez her yeri kaplar ya da içerisine geçirmiş olursunuz. Daha sonra yedek olarak tekrar bunları yedek olarak koyacağım çantaya. Bir çift eldiven. Gene aynı şekilde bir tane aldım. Çıt çıtlı uzun kollu bir tane şapkası. Bakın işte şu şapkanın kenarlarında şu lastik olayı. Evet, bebeğin kafasını tutuyor ama bebeğin kafasında belli bir süre sonra buralarda lastik izi oluyor. Ve şöyle çok tatlı, minnoş. <laughs> Bunun işte kendinden eldivenleri yok. O yüzden eldiven koyuyorsunuz. Bu aynı şekilde şeyin, ebeveyn ürünü. Böyle bir tulum tercih ettim yedek olarak. Aynı şekilde hani yanımıza alalım, ne olur ne olmaz. Biliyorsunuz bebeklerin sağ solu belli olmuyor, kusuyor. <laughs> İşte belli bir durumlarda, aciliyetli <laughs> durumlarda yanımızda bulunsun diye. Şimdi ben bunu da aynı şekilde hızlı bir şekilde arkaya koyacağım. Şöyle, bu da aynı şekilde çıt çıtlı, bunları yedek olarak koyacağım. Bu yedeklerin içerisine bir tane omuz mendili, büyük ihtimalle babası falan kucağına almak isterse en azından dışarıdan geleceği için ne kadar önlemimizi alırsak alalım, bunu gene de şöyle bir omzuna falan atması gerekirse diye. 2 tane de ağız bezi koydum. Bunları da şöyle alayım. Bir de şöyle kalın Şu şekilde içi polarlı, dışı şeyle astronot diye geçiyor aslında bunlar ama bu biraz daha mont tarzı. Bunu da hastaneden çıkıp eve getirirken kullanmayı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi kış aylarındayız ve inanılmaz derecede bir soğuk var. Bunu da şöyle koyacağım. İşte bir nohut battaniye, bir ince, bir kalın, bir de müslin battaniye almış oldum. Fazlası zararlı. Müslini dediğim gibi altına sereceğim. Kalın battaniyeyi hastaneden çıkarken üzerine hani şöyle atmak için falan kullanırız. Çünkü biliyorsunuz ki arabayla gelip gideceğiz. Pusetin içerisinde olmuş olacak. Üstü de yeterince kalın olacak. Bir de penye battaniyesini doğumhaneden istedikleri için. Arkadaşlar ben şöyle Prima'nın 1 numarasını, aslında ebebekte 0 var, bulabilirseniz ondan alın kesinlikle. Çünkü Prima'nın bir numarası bir tık daha büyük. O yüzden yeni doğmuş bebeklere Prima'nın 0 numarası var. Onu öneriyorum. Onu bulabilirsiniz. Ebebekte oluyordu. Çoğu zaman ben oradan buluyordum ama bu sefer temin edemediğim için 1 numarasını tercih ettik. Hatta bunlar şöyle 0 numarası. Yok bunlar değil, şu. Şu 0 numarası, bu 1 numarası. Arasında çok büyük bir fark yok. Ama hani böyle çok ufak tefek bir bedenden dolayı fark oluyor. Ben bunları takımların içerisine koymak için ayrı tuttum. Yanıma da sadece bir 10 tane bez alacağım. Bunları da aynı şekilde her şeyi şu şekilde poşetli, fermuarlı poşetlere koyacağım. Bunlar da alt açma bezlerimiz. Bunlar takımın içleri için. Büyük ihtimalle orada da bu bebek temizleme pamuğu alıyorsunuz ama hastanede ne kadar kullanabiliriz, ne kadar suyu <laughs> nereden temin edebiliriz diye düşünmektense ben Miranda doğduğu andan beri Sleepy'nin şu şekilde dışı yumuşak, natürel, yeni doğan ıslak mendilini kullanıyorum. Alparslan'da da aynısını kullanmayı düşünüyorum. Doğduğu andan şu ana kadar hiçbir problem yaşamadım. Evet, bezlerinden pek bir memnun kalmadım ama ıslak mendili kesinlikle öneriyorum. Bakın şu Unibaby'nin ıslak mendili. Bundan ben hiç memnun kalmadım. Bu kalın ve daha büyük. Bundan bir tane kullanıyorum. Ama bundan kesinlikle 3 tane falan gidiyor. <laughs> O yüzden ben Sleepy'yi tercih etmenizi öneririm. Onu ben kendi çantama, kendi ihtiyaçlarımın yanına kullanacağım. Bir de arkadaşlar şöyle Hametan aldım yanıma, ne olur ne olmaz diye. Miranda çok kullanmıştık. Vücudu çok kuruydu. Bir de şöyle Mustela'nın pişik kremini, ben hala Miranda'da Mustela'nın pişik kremini kullanıyorum. Ya Mustela bulabilirsem Mustela, bulamazsam kesinlikle Bepantol alıyorum. Tercihen onları tercih ediyorum yani.
Evet, gelelim burada steril <laughs> ettiğimiz pompalarımıza. Ben emzik vermeyi düşünüyorum. Miranda vermedim. Aldım. Ama Miranda herkes karşı çıktı. Yok diş yapısı bozulacak, yok şöyle olacak falan fıstık dediler. O yüzden vermeyi düşünmedim. Ama bunda kesinlikle ve kesinlikle vermeyi düşünüyorum. Çünkü daha Miran daha çok küçük. Bu da ister istemez küçük bebek olacağı için ihtiyaç duyacağıma inanıyorum. Emzik zincirimizi aldık yanımıza. Avent'in, Philips Avent'in emziklerini aldık. Göğüs uçları var biliyorsunuz ki silikon. Onlardan aldım. Ben bir göğsümde bir problem yaşamıştım Miranda'yken. O yüzden buna gerek duymuştum o zaman. Eminim ki bunda da aynı problemi yaşayacağım. O yüzden onu aldık. Bir de şu şekilde buna aslında pompa denmiyor. Bu süt toplayıcı. Bir göğsümüzden emzirirken diğerinden akan sütü toplaması için. Bu Lansinoh'un kesinlikle tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde sütünüz boşa gitmiyor. Bunları da bu şekilde paketledik. Malum pandemi dönemindeyiz arkadaşlar. O yüzden de bize şöyle bir şirketim <laughs> verdi. Çok mükemmel bir zamanla geldi. Yani at çantana, istediğin zaman istediğin yere götür. Bu bizim kendi zaten dezenfektanımızdı. Ben içerisine bir tane limon kolonyası koydum. Bu elimizin altında bulunsun diye. Zaten aynı şekilde içinde bir tane limon kolonyası var. 3 tane maskesi var. Bir tane şöyle dezenfektanlı ıslak mendili var. Bir de dezenfektanımız var. Bu koyu olan, jel olan, öbürü de sprey olan. Bunu bu şekilde valizin önüne koymayı düşünüyorum. Dediğim gibi fermuarlı poşetler aldım. İhtiyaçlarımızı daha kolay, daha hijyenik hale getirebilmek için biliyorsunuz ki hastane ev ortamı gibi olmuyor. Burada şöyle iki boy, yavaş oğlum. Tarçın yıkıyor ortalığı. İki boy, bir küçük, bir de şöyle büyük olarak iki boy fermuarlı poşet elde ettikten sonra size bu aynı şekilde steril ettim. İçerisinde bir tane, şöyle göstereyim. İçerisinde bir tane kendinden biberonu var. Şöyle kendi biberonun ağzı. Biberon şurada. Bunu aslında süt topluyor. Yani bunu yanımda götürmeyi düşünüyorum pandemiden dolayı sırf. Yoksa hastanelerde biliyorsunuz ki elektrikli pompalar, bezler, bebeğin gerekli ihtiyaçlarını zaten hastaneler karşılıyor. Avent'in kendi dediğim gibi şu şekilde şöyle ürünü bu. Ben bunu alalı bayağı olmuştu, işte dediğim gibi steril ettim. Ama bunu bu sefer hastaneye falan da götürmeyi düşünüyorum. Aslında evimiz çok uzak değil hastaneye ama ben her ihtimale karşı nasıl olsa arabayla gidilecek, en azından arabada kalır diye düşünüyorum. Bunu da yanıma alacağım. Görmedim. Benim şöyle önden düğmeli şu şekilde Bir takımım vardı. Altı eşortmanlı, üstü kısa kollu. Çünkü ben Miran'da çok aşırı derecede terleyenlerden oldum. Bir terleyenler var, bir üşüyenler var. <laughs> Ben terleyenlerdendim. Sıcaklayanlardan. O yüzden bir böyle altlı üstlü pijama takımı aldım. Önü şöyle dediğim gibi düğmeli olması önemli. Üzerine de şöyle bir sabahlık aldım. Hani sabah en azından hastanenin içerisinde dolanırken falan üzerimize alırız diye. Üzerime alırım diye. Bu bir takım. Bir takım da Elsi'den almıştım. Onu şöyle kendim şöyle paketlemiştim ama sizin için aynı şekilde açacağım. Benim o sabahlıktan bir tane de mavi olanı vardı. Aynısının mavi modeli. Mavisiydi, pembesiydi. Açıkçası o sıralar hiç aklınıza gelmeyecek. O yüzden de bence çok aşırı derecede bir masraf yapmanıza gerek yok. O yüzden şöyle elinizde olan sabahlıklarınızı kullanabiliyorsunuz. Elsi'den sadece neden bir tane takım aldım? Bu takımın yanında başka önden düğmeli takımım yoktu. O yüzden de bir tane takım almayı tercih ettim. Bu takımın da tek özelliği olan taraf şu kenarlarından şuralarına denk geliyor. Bunlar çıt çıtlı, emzirmek amaçlı kolay olsun diye. Altı gene eşortman takımı. Şöyle. Şöyle altı eşortman. Üstü de dediğim gibi kenarlarından çıt çıtlı bir pijama takımı, eşortman takımı. Artık ne demek isterseniz. Ben bunun üzerine de o sabahlığı aldım. Bu uzun kollu ama gene de ne olur ne olmaz diye. Depend'in aslında lohusa iç çamaşırı, lohusa kilolu olarak geçiyor ama siz gene de emici, rahat, işte hasta bezi falan her şey diyebilirsiniz. Bunu tercih ettim. Biliyorsunuz ki çok övüyorlar. Miranda böyle bir şeye gerek duymamıştım. Sadece biliyorsunuz ki kadınsal pedlerden tercih etmiştim ama bundan bu sefer elimize geçmişken alalım bakalım. Çok rahat, çok kullanışlı diyorlar. O yüzden de Depend'in bu bezini tercih ettik. Aynı şekilde bunları da Miranda yaptırmıştım. Taç terlik takımı. Takımlarıma uyması benim için hiçbir önemi yok. Sadece maksat fotoğraf çekimlerinde kafamda bulunsun diye yaptırdım. Bu çok yumuşak bir terlik. O yüzden de hastanenin içerisinde gezerken bunu paketledim. Şöyle üstü taşlı normal düz bir dışarı terliği tercih ettim. Orada Mira'nın ıslak mendili biliyorsunuz ayrı. Ay Alparslan'ın ıslak alışacağım. <laughs> Alparslan'ın ıslak mendili ayrı. Ben kendime onun kullanmadığı, onun için aldım ama kullanmadığım bir ıslak mendilini tercih ettim. Arkadaşlar bir tane normal düz küçük yüz havlusu aldım yanıma, beyaz. Hani ne olur ne olmaz diye. Bir tane Bir tane atlet, emzirme atleti tercih ettim. İçerisinde işte gebe iç çamaşırı, 2 tane emzirme sütyeni, 2 tane de ayrı iç çamaşırı tercih ettim. Yanınızda bulunsun, ne olur ne olmaz. Hastane hali hiç belli olmaz. Bir de elimiz yüzümüz fotoğraflarda Mira'nınkilerde çok aşırı deneyimsiz gittiğimiz için çok kötü çıkmıştı. Ne olursa olsun gene de saklıyoruz. Ha bu arada diyeceksiniz ki göğüs pedlerini unuttun mu? Hayır, sadece şöyle benim için 2 çift yeterli. Hatta bana kalırsa eğer normal olup da ertesi gün çıkacaksanız doğumunuz bir çift bile alabilirsiniz. Lansinoh'un aynı şekilde şu şekilde göğüs ucu kremini tercih ettim ben. Yanıma da sadece aldığım bir tane rimel, bir tane biliyorsunuz gözlerimin altı çok aşırı derecede mor oluyor. Onun için kapatıcı ve Pantene'in el kremi. Zaten parfümlü deodoranttı. İşte bu tarz şeyler artık geride kaldı. Sanırsam başka bir şey yok. <laughs> Şöyle bakalım sağımıza solumuza. Evet, başka bir şey yok. Eğer unuttum, Sevgi şunu da almalısın dediğiniz aklınıza gelen bir şey varsa mutlaka arkadaşlar videonun altına yorum yapın. Sizlerin tecrübesi, benim tecrübem ortaklaşa <laughs> bir şey elde edelim. Bu benim ikinci bebeğim. Aynı şekilde dediğim gibi. Bol bol dua edin. 37. haftayı tamamlayalım. En azından 37. haftayı <laughs> tamamlayalım diye benim için dualarınızı da beni de unutmayın. Biraz kilo alması ve biraz üzerinden zaman geçmesi. Evet, sağlıklı, sıhhatli inşallah kucağımıza almayı nasip eder ve Allah kimsenin kucağında boş bırakmasın tekrar dediğim gibi. Şimdi hep beraber bunları paketleyelim. Güzelce çantamızı hazırlayalım artık.
Birkaç eksiğimi hemen fark ettim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sezaryanda pek oturma eyleminde bulunamıyorsunuz. <laughs> O yüzden emzirme yastığımızı alacağız yanımıza. Şu yastığına pek gerek var mı yok mu bilmiyorum. Bunu götürmem büyük ihtimalle. Ama şu kesinlikle bir konfor. Özellikle sezaryen olanlar için. Bir de kirliler için kesinlikle ya bir çöp poşeti alabilirsiniz ya bir kirli için kese yaptığı alabilirsiniz. De kalmış bir şey.
Başka bir şey lazım. Şuraya sadece bir çöp poşeti koydum kirlilerimiz için. Hepsinin üzerlerini yazdım. Biliyorsunuz ki ya ben olacağım ya olmayacağım. Yani ben yukarıdayken bebeğin üstünü falan isteyecekler. Bunda benim iki takım işte kıyafetim var. Bu arada yanıma tarak falan da almıştım. Onları söylemeyi unutmuşum. Şunun içerisinde tarağım falan var. Dediğim gibi pandemi yüzünden göğüs pompasını götüreceğim. Başka burada hiçbir şey yok. Şunu valizin önüne koyacağım. Bir daha burayı aç kapa yapmayalım. Şu şekilde. Evet, burası hazır. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Buraya sadece gelecek olan bir büyük ihtimalle şey var. Kapı süsü var. Çikolatası var. Başka hiçbir şey yok. Geriye kalan bana göre tamam. Ama sizlere göre dediğim gibi bir eksik aklınıza gelirse eğer mutlaka videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Videonun altına belirtin ki ben de oradan eksiklerimi tamamlayayım. Bir de size şunu da danışmak istiyorum. Bilmiyorum, zaten Miran da küçük doğmuştu. 2 kilo 980 gram falan doğmuştu. Eğer içinizde bebeğe şunu işte yersen daha iyi kilo alacak ya da şunu şöyle yaparsan daha iyi olacak diye bir tavsiyeniz varsa onu da lütfen buraya videonun altına eklemeyi unutmayın. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Belli ihtiyaçlar bunlar. Bunlardan hariç başka bence hiçbir şey götürmenize gerek yok. Kalacağınız 2 gün. Kendinize iyi bakın. Videomu bana eğer abone değilseniz mutlaka ve mutlaka abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.